Bölüm sonu canavarından herkese merhabalar. Gang Beasts maceramıza devam ediyoruz. Biz bitti demeden bitmiyor Gang Beasts. Hazır mısın?
<laughs> Değilim.
Şimdi daha önce bütün mapleri, haritaları tüketmiştik aslında ama dedik ki bu sefer de hepsini oynadık.
Evet. Aynen, hepsini oynadık.
En sevdiğimiz bölümler nelerdi? Onlar da şöyle iki canlı kısa kısa bir roundlar yapalım, hatırlayalım. İlk beğendiğimiz map Subway'di. Bizim seçtiğimiz maplerden ilki oydu. Bakalım Subway'de neler yapacağız. Aa, baba bu. Baba istiyorsan.
Yok.
Babayı almak istiyorsan.
Babayı almayacağım. <laughs> Şöyle bir...
Ben de bu sefer bu olacağım.
Ne o?
Bu Rey Mysterio'nun abisi.
Öyle mi oluyor? Şey var burada. Abisi.
Kuru kafa.
Şey değil mi o?
<laughs> Abisiyim.
Uzaylı değil mi?
<laughs> O abisi olduğunu simgeleyen bir şey. Uzaylı simgesi. Abisinin adı Uzay'mış.
Peki amcasının adı ne oluyor o zaman?
Amcasının adı da Ay. Uzayın yarısı.
<laughs> Tamam, bence bu muhabbet yeter.
Evet. En sevdiğimiz, bizim tadı damağımda kaldı dediğimiz maplerden birisiydi Subway.
Aynen. Bir de
Burada kapışma güzel oluyor. Şu an tuş sesleri zaten geliyordur size kadar.
ben biraz döveceğim. Evet.
Zıpla zıpla zıpla. Abi böyle.
Oha oha oha. Abi sen gider misin aşağı? Abi abi abi. Abi abi.
Ulan!
İkimiz beraber mi gittik?
İkimiz de gittik.
Ha güzel o zaman. Tamam, ben gittim sandım. <laughs>
Ulan kurtlan of sana hala çarpıyor, eziyor. 0-0 <laughs> birbirimizi geçemedik. Geçişemedik. Aa, su var. Nereye geliyorsun? Nereye? Bırak lan, bırak.
Ya suyu ne yapacaksın abi? Sen su içmeyen zaman değil, oruç tutuyor musun? Oh.
Lan belki burayı seni ayağını kaydırmaya geldim.
Uyan artık. Uyan. Sabah oldu.
Lan seni tutacağıma taş tutsaydım.
Sabah oldu.
Ay, of son anda var ya.
Abi gidiyordum. Gidiyordum. Abi benim elim ensemde kalıyor abi. El ense yapıyorlar bana.
Hop.
Lan kafa kafa dalıyorsun bana ya. Şöyle oh bayıldım. Bayıldım.
Böyle vurmak yok. Böyle dövmek yok. Adamın <laughs> çatır çatır.
<laughs> Abi ağız burun dağıldı benim ya. Al, al artık, at bence yani. Şaka yaptım. Atma beni. Ben atarım seni.
Atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere.
Anam. Anam. Abi.
Of ne zıpladın be.
Yanlış yere zıpladım. Dur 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 dur. Dur geliyor. Dur geleceğim, bir dakika dursana ya.
Gelmeyeceğim. Oo nasıl geldin ya?
Geleceğim.
O nasıl bir zıplayış?
<laughs> Gelirim ben. <laughs>
Arkadaş tam öldü derken.
Abi ben olimpiyatlara katılacağım. Sen biliyor musun?
Katıl bakalım.
Abi ben uyanamıyorum ki, gözünü seviyorum <laughs> uyan artık ya.
Ben seni öyle bir dövüyorum ki şu an.
Ya bıraktım artık ya. Remis abim, abi elini öpeceğim ben.
Şöyle ittire ittire tekmele tek. Aa. Of.
Gene bayıldım. Gene bayıldım.
Aa gitti. Yok oldu.
Metro kayboldu.
Aha attım. Lan.
Of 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 of, çok kötü çarptı.
Oh! Efsane çarptı. Efsane çarptı.
Çok kötü çarptı ya. Amerikan güreşi maçı gibi sen bayıldın kaldın ama kazandın.
Abi uyanamıyorum ama kazanan ben oldum sonuçta, gördüğün gibi.
O kadar döv döv döv. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
<laughs> Eyvallah.
Ben şurada yıkanayım biraz.
Sağ olasın.
Oo, oo. <laughs> Çok güzel attın da. Ah. Ne olur abi. Abi. Ah, ah. Kalk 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 kalk.
Hadi bakalım.
Geldim geldim geldim. Ha sen düştün.
Lan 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 lan.
Ah. <laughs> Abi abi.
Oh!
Kaldım mı ben? Abi.
Oh! Ya lan!
<laughs> Öyle bir şey yok ya.
Adam kazandı ya.
Abi efsaneydi ya.
Tebrik ediyorum ama. O kadar dövdüm dövdüm, en sonunda sen kazandın.
Yani gör. Yani
Sevdiğimiz maplerden bir diğeri Vents, ama Vents'i en son yapacağım, dur. Vents'ten önce bizim şey neydi?
buzullar mı?
Buzullar.
Buzullar en son
Buzullar Çute'ydi.
bu oy değil miydi?
Yok şu bu oydu, bu oydu.
Tamam. Demiştim şu oy o olabilir.
Ben sade adam. Evet, İnşaat işçisi olacağım. Bakalım. Bu oyda neler yapacağız. Bu arada İstanbul'da da bir yağmur hakim bugünlerde.
Evet, bir de kısa koluyla geldik.
Şu an arka pencerede baya güzel yağmur var. Evet. Bu oyda inşaat işçisi mi?
Abi oyunu bana veriyor musun?
Emekli güreşçi mi? Ne oyumu sana vereceğim? Al.
Abi efsane dövdüm beni ya.
Ben sana oyun oynarım. Sonra ben de girdim ama. İnşaat işçisiyle acımam. Ben bu adamı seviyorum. <clears throat>
Ama erken gittim ben ya. Bu çok bitecek gibi gözüküyor.
2 round zaten, hemen bitireceğim işini.
Aynen. Aynen hemen bitir.
Acımam yok sana.
Gel gel hadi gel. Aha. Bırak ya.
Aa lan birlikte gittik.
Abi niye tutuyorsun ayağımı? Ayakkabımı çıkardın.
Bırakmam.
<laughs> Ayakkabımı çıkardın.
Bırakmam. Ayakkabın güzelmiş. Alacaktım onu. Kaç aldın? Nereden aldın onu?
Şeyden aldım ya. Bilmiyorum nereden aldım.
Şey güzel mağaza ya.
Tabii canım.
Onların ayakkabıları sağlam oluyor. Böyle kar kış kıyamette. Ama sen yeşilinden almışsın. Ben pembesinden istiyorum. Hayır, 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 hayır. İşte bu.
Abi. Ya olamaz öyle bir şey ya.
İşte bu. Hopa. Bak balıklama atlarım denize. Bu kadar kısa, net bir şekilde bitirdim ve en sevdiğim bölüm.
Yani net işim bitti.
O zaman finalde
Net seri. Şey değil miydi o? Neydi ya o?
Vance.
Ben nereydi? Ben hepsini unuttum abi. O kadar çok oynadık ki.
Vance'de bir baba oğul yapalım mı?
Yapalım mı? Ben oğul olacağım.
Ben de baba olacağım her zaman gibi.
Tabii.
Efsane kapışma kızgın babayla, kırmızı babayla geri dönüyor.
Bu sefer pervanelerin ortasında.
Pervane.
Gerçi bu enişte.
Ha tamam.
Ben yine enişteyim ama enişteyle baba ayrı mıydı? Farklı mıydı? Babanın da altında pantolon yok muydu? Gerçi hiçbirinde pantolon yoktu değil mi ya?
Hepimiz cıplağız ha.
Gel la buraya. Köfte or.
Gel gel. Baba. Baba açlık versene.
Ne harçlı? Bırak harçlı şimdi. Şu mekana baksana. Kir toz tutmuş bu fanları hiç temizlemiyor musunuz siz ya?
Baba kamera alacağım. <laughs>
Ya ne kamerası alacaksın? Başıma YouTuber kesildin zaten.
Kalk kalk kalk.
YouTube'da ne var ki?
Aha. Şöyle. Ben
Lan oğlum bırak beni, pervanelere götüreceksin.
Baba.
La oğlum şöyle ilerleyelim bari de normal yola düşelim.
Baba. Dur dur dur. Yol mu? Yol yok ki abi. Aha.
Ha? Ha işte böyle.
Abi kafam gitti, nereye çarptı ya?
Ha işte böyle olursun.
Ben orada şey...
Woo, baba twerk yapıyor. <laughs>
Baban 2000'lerden öğrenmiş.
Babanın nicki Minaj'mış eskiden MSN dönemlerinde. Vay ya. Böyle olur işte. Gel Maçka'da buluşalım.
Tek kolu da. Hadi çak çak hadi çak.
Ya ne çakacağım sana? Bir çakacağım suratına. Hayırsız.
Abi sen alıp kafamı yere vuruyorsun böyle ama benim beynim dağılıyor öyle.
Ha. Böyle gidersin. Lan git. Tam gitti diye şey yapmayacaktım ki.
Abi sülük gibi yapıştım <laughs> yere böyle gidiyorum.
<laughs> Ve aha uçtun, gördün mü? Öyle, cesedin uçtu.
Uçtun mu? Öyle mi oldu?
Cesedin yukarı uçtu.
Olsun, o da olur. 1-0 mı oldu? Az önce düştüm ben.
Evet. Bu map'te bence sıkıntı var.
Aha, bu metre sıkıntı.
Devam ya.
Tamam. <laughs>
<laughs> Biraz böyle şey hevesimizi <laughs> alana kadar.
Ben gelemiyorum. Bak şuradan geçemedim abi.
Valla bunu çok sevdik. Bilmiyorum siz ne kadar memnun kaldınız bu durumda. Aha tutun.
Aa, aa.
Şanslı ya. Gel buraya. Tekme tokat alacağım sana.
Şöyle gelsene, şöyle gel, şöyle sen.
Tekme tokat alacağım.
Abi havada süzülüyorum. Havada abi ne olur havalandırma yapma beni.
Havalandırmalara atacağım seni. Hey!
Hop. Ne oldu?
Berabere, nasıl berabere ya? Hadi bir tane daha.
Aynen. Aynen bu son olsun.
<laughs> Zaten bunda da kazanan çıkmazsa, yani o ikiye dönmezse deriz ki bu map'te hakikaten bir sıkıntı var.
Ya zaten sen kazandın.
Daha önceki geçtiğimiz günlerde çektiğimiz o bölümde de öyle olmuştu.
Zaten sen kazandın oyunu 2-0 zaten.
Yani.
Lan oğlum aha itmesene.
Lay. Gel buraya. Lan Allah, <laughs> atamadım ya.
<laughs> Abi saçlarından tuttum böyle.
Saçlarından bir tel aldım. Ne yapıyorsun sen ya?
Ben abi ne abi?
Oh yeah yeah.
<laughs>
Aa.
La abi hareket edemiyorum.
Sen bayağı şey hip hop.
Hareket edemiyorum ki.
Hop.
Hop.
<laughs> Evet, ben ortaya düştüm.
Hareket edemedim ki o da.
Ve şöyle twerk yapan babayla birlikte noktayı koyuyoruz.
Evet gene rezil olma çabası.
O 1-0 yazıyor yine ama yapacak bir şey yok.
Evet tabii.
O map'in sıkıntısı.
Biz Gang Beasts'ten oldukça keyif aldık. Gel dövüşe dövüşe bitirelim. Bilmiyorum siz ne kadar keyif aldınız. Şimdi elimizdeki map'leri tükettiğimiz için haliyle biraz ara veririz. Ama sonrasında belki isterseniz, özlerseniz, biz de böyle özlersek yine ilerleyen dönemlerde Gang Beasts bölümleri çekebiliriz. Bizden bu seferlik bu kadar. Feci bir şekilde öldük. Başka oyunlarda tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.
Bay bay.